Trilye, büyüleyici atmosferiyle bu sene de Olympos Regatta'ya ev sahipliği yapıyor. Trilye'nin fırsatını çıkarıp dinlenen ekipler ikinci güne hazırlanmak için marinada buluştu.
Güzel bir yarış olacak diye düşünüyorum. Bugün tabii bizim için teknemiz biraz hafif hava için dezavantajlı. Dolayısıyla çok daha dikkatli yarışmamız gerekiyor.
Bugün bizleri bir inshore şamandıra yarışı bekliyor. Overall liderliğin en favori isimlerinden olan Arkora ve Farfara'nın gözü overall lideri olan Arçelik'te olacak. Güzel start sonrası Arkora ekibi Orsa şamandırasına kadar liderliğini korudu. Farfara ise güçlü tekne süratiyle starttaki hatasını hızlı telafi etti. Filonun gerilerinde ise Arçelik ve Rize ve Bahçeşehir Üniversitesi ekipleri yakın takiplerini sürdürdüler.
Bugün hafif bir hava vardı. sekiz knot civarı. Startta maalesef e, iyi çıkamadık. E, antibarjine kaldık ve dönmek zorunda kaldık. İlk Orsa'yı e, ön gruba yakın döndük. Yaklaştık yani. Rakiplerimiz, önümüzde olanlar bizi bıraktılar. Açığa gittiler. Önde olanın bırakmaması lazım. Biz de diğer e, tarafa uzadık ve güzel bir sağanakla e, ikinci Orsa'yı önde döndük.
Zorlu gün sonunda Farfara hem overall hem kendi sınıfında liderliğe yerleşti.